Kaygıların ve korkuların kalelerinde yaşayanlara, sınırlarını bir türlü çizemeyen ve çizdiği sınırları bir türlü koruyamayanlara, öfkesini kontrol edemediği için adeta kum fırtınasında yürüyenlere, suçluluk duygusu yüzünden kabuk tutmayan yaraları olanlara, hayatındaki ağır metaller yüzünden bir türlü psikolojik huzuru bulamayanlara, zor insanlarla yaşarken artık kendisini tükenmiş hissedenlere, ya düşersem diyerek bir kıyıdan diğer kıyıya bir türlü geçemeyenlere, ah kendimi bir sevebilsem diyenlere, böyle gelmiş ama böyle gitmek zorunda değil, zincirin halkasını sen kırabilirsin diyerek Ruhumun Kayıp Halkası 2 kitabını yazmıştım. Siz okurlarıma ruhuna şifa olsun niyetiyle sundum. Unutmayın, hayat bir gökyüzü ise ve insanlar da bir kuş ise, gökyüzü öylece o gökyüzünü izleyen kuşların değil, gökyüzü kanat çırpıp uçmayı göze alabilenlerindir. Tıpkı hayat gibi.